Merhaba arkadaşlar. Bugün de Mesleki Eğitim Merkezi hakkında merak edilenleri konuşmaya devam ediyoruz. Hasan Hocam merhaba. Tekrar hoş geldiniz programa.
Merhaba hocam. Hoş bulduk hocam. Teşekkür ederim.
Fatih Hocam merhaba.
Merhabalar Havva Hocam.
Bugün soru cevap yapalım istiyorum hocam. Fatih Hocam siz başlayın. Sonra bir siz sorun bir ben sorayım. Böylece Hasan Hocamız da bize yardımcı olsun bilmediklerimiz hakkında.
Tamam. Çok iyi olur. Öncelikle Hasan Hocam, dünkü attığımız videodan sonra çok olumlu dönüşler aldık. Hani biz genel olarak Havva Hocam'la çektiğimiz videolarda hani izlenme sayısı bizim için ikinci planda. Faydalı olup olamadığımıza bakıyoruz genellikle. Bugünkü dönüşlerde de hep olumluydu. Allah razı olsun. Hatta bir hocamız demiş ki bu kanal okul gibi, her şeyi biz önceden deneme yanılmayla yapıyorduk. Sizlere teşekkür etmiş yani Hasan Hocam. Biz de buradan size iletelim arkadaşlarımızın teşekkürünü. İlk soruyla başlayalım isterseniz. Birinci sorumuz da dünkü konuştuğumuz bir konuyla alakalıydı.
Buyurun hocam.
Kendisi gene yurt dışına gitmek isteyen bir arkadaş var. Onunla alakalı sormuş. Şöyle toparlayalım soruyu. Kendisi lisans fen edebiyat mezunuymuş. Pedagojik formasyonu da varmış. Tarih öğretmeniymiş bu arada. Bu meslekler dışında meslek edinmek istiyormuş Hasan Hocam. Yani tarih bölümünün ekstrasında. Mesela yiyecek içecek alanında aşçı olabilir miyim diyor.
Evet.
Bir de ustalık belgesi alıp Avrupa'ya vize başvurusunda bulunmak istiyorum. Bu meslek liselerinde edinilen ustalık belgesi Avrupa ile denkliği var mı? Şimdiden teşekkür ederim demiş. Sorusu bu şekilde.
Şimdi arkadaşımız normal bir tarih, evet, formasyon, fen edebiyat mezunu, farklı bir meslek alanından, örneğin yiyecek içecek alanından, aşçılık meslek alanından belge alabilir. Şimdi belge almanın şartlarını bir önceki video anlatmıştık. Ya denklik yoluyla, ya ustalık telafiyle, ya da kurs belgesiyle veya MYK belgesiyle belge sahibi olabilir. Meslek liselerinden alınan belgelerle veya mesleki eğitim merkezi alınan belgelerin Avrupa Birliği'ne denkliği var. Zaten biz mezun olan normal öğrencilerimize de Europass belgesi veriyoruz. Avrupa Birliği'ne denk gelen belge, oradaki dersleri, aldığı dersleri gösterir, hangi işletmede staj yaptığını, beceri eğitimi yaptığını gösterir. Europass belgesi verilmeye başladı. Onları da veriyoruz. O yüzden Avrupa'da denkliği var bizim belgelerimiz.
Bu tarih bölümü mezunu arkadaşımız ya da herhangi bir farklı bölümden mezun arkadaşımız kaç yıl içinde aşçılıkla alakalı bir ustalık belgesi edinebilir?
Evet.
Tahmini.
Yine aynı şekilde şimdi arkadaşımızın daha önce bu meslekte çalışmışlığı var mı? Yoksa biz bunu hiç çalışmışlığı yok, yeterli sıfır olarak göreceğiz.
Hı hı. Evet.
Ya da ben 6 ay boyunca bu meslekte beceri eğitimi görüp belge almak istiyorum derse ustalık telafi eğitimine kayıt olacak.
Hı hı.
Haftanın 5 günü bir iş yerinde çalışmak kaydıyla, usta öğreticilik olan bir yerde çalışmak kaydıyla Diğer türlü dediğim gibi 35. maddeden denklik yönergesine göre kurs belgesi, sigorta, Bağkur, MYK belgesi, daha önceki çalışmışlıklar, bunlar varsa bunlar değerlendirilir. Ama sanıyorum arkadaşımız Fen Edebiyat mezunu, yani sanırım hep okumakla geçmiştir yaşı da, yani hayatı da.
Hı hı.
O yüzden bunların olduğunu zannetmiyorum. O yüzden en yakın arkadaşımızın ustalık belgesine ulaşması ustalık telafi programı.
Anladım. Orada da Hasan Hocam dün söylemedik ama o iş yerini siz mi buluyorsunuz, kendileri mi buluyorlar?
21 haftalık bir program.
Hani
Şöyle ya, bu okul okul uygulama farklılığı gösterebilir. Bize gelen öğrencilerimiz, adaylarımız iş yerini kendisi buluyor. Biz iş yerinin uygunluğuna bakıyoruz. Ustalık belgesi olması, usta ölçek belgesi olması, iş güvenliği tedbirlerinin alınmış olması, yani iş güvenliğine uygun olması, onlara da bakıyoruz. Uygunsa yerleştiriyoruz. Yani uygunsa kaydını yapıyoruz. Ama bizim daha önce iş yerleri bize diyor ki hocam öğrenci varsa alabilirim, iş yeri uygunsa. Biz o yüzden bir işletme havuzu oluşturuyoruz kendi kurumumuzda.
hı hı.
Eğer öğrenci kendi iş yeri bulamazsa biz yine buradan havuzumuzdan bakarak yönlendirme yapıyoruz. Ama esas olan, en sağlıklısı olan öğrencinin veya velisinin kendi iş yeri bulması.
Tabii ki iş yerinde usta öğretici belgesine sahip birisinin olması şart.
O şart, o olmazsa olmaz zaten.
Havva Hocam size devam edelim. Diğer soru.
Ben de yorumlarda gördüm dünkü videoların yorumlarında meslek lisesinden mezun olunduğunda hemen iş yeri açabiliyor muyuz diye biri sormuş.
Hocam eğer arkadaşımızın mezun olurken 4 yıllık bir lise mezunuysa, 4 yıllık lise mezunuysa, mezun olurken diplomanın yanında zaten bir de iş yeri açma belgesi veriliyor.
Hı hı.
Eğer bu iş yeri açma belgesi verilmişse iş yerini açabilir. Bir sıkıntı yok. Çünkü iş yeri açma belgesi ustalık belgesine denk bir belge. Ama daha önce 4 yıllık eğitim değil de 3 yıllık eğitimle mezun olmuş bir vatandaş veya bir adayımız varsa o bize gelecek. Biz ona denklik yoluyla ustalık belgesi vereceğiz sınavlara alarak. Ondan sonra ustalık belgesi aldıktan sonra iş yerini, dükkanını açabilir.
Teşekkür ederim hocam.
Diğer soru için şöyle diye.
Yani hocam.
Hocam 2009 yılında 4 yıllık mesleki ve teknik Anadolu Lisesi mezunuyum. İş yeri açma belgem var. Bu belgeyle usta öğreticilik kursuna başvurup alabilir miyim? Teşekkürler demiş.
Evet, başvurabilir. Usta öğreticilik kursuna başvurma şartı ustalık belgesi olması veya iş yeri açma belgesi olması veya en az ön lisans diplomasına sahip olmak. Başvurabilir. Herhangi bir sıkıntı yok.
Uzun bir soru var. Havva Hocam siz devam etmek ister misiniz yoksa ben bu soruyla mı devam edeyim?
Evet, ben de bir soru soracağım. Biri yine yorumdan okuyacağım.
Tamam.
Merhaba hocam, Türk Dili ve Edebiyatı bölümü mezunuyum. Pedagojik formasyonum ve usta öğretici oryantasyon kursu sertifikam var. Ben de usta öğreticilik belgesi alabilir miyim diye sormuşlar.
Evet, alabilir. Yine dediğim gibi şartımız iş yeri açma veya ustalık veya en az ön lisans mezunu. Türk Dili Edebiyat mezunu, lisans mezunu olduğu için aynı şekilde usta öğreticilik belgesi alabilir. Herhangi bir sıkıntı yok.
Teşekkürler hocam.
Hocam diğer soru şu şekilde. 27 yaşında bir vatandaşımız Açık Öğretim Lisesi'ni bitirmiş. Geçtiğimiz hafta ilçeme bağlı meslek eğitim merkezine gittim. Kaynakçı olarak meslek öğrenmek ve sonunda kalfalık ustalık belgesi almak istiyorum dedim. Onlar da bana kalfalık belgesi almak istiyorsanız 3 yıllık bir eğitime girmelisiniz dediler. Buraya kadarlık kısma cevap vermek ister misiniz Hasan Hocam?
Hı hı. Şimdi arkadaşımız açık öğretim lisesinden mezun olmuş. Doğru mu?
Evet. Evet.
Doğru. Şimdi burada es geçilen bir şey var. Ustalık telafi programı. Arkadaş ustalık telafi programına kayıt olabilir.
Evet. Yani
Şimdi kalfalık belgesi almak için 3 yıllık bir eğitime girmeye falan gerek yok. Direkt 27 haftalık, 6 aylık yani ortalama 27 haftalık eğitime gelerek direkt ustalık sınavına başvuru yapabilir. Devamı var mı sorunun hocam?
evet, devamında ondan bahsediyor. Yani öncelikle şunu söylemiştik. Yani açık liseden mezunsa telafi programına katılabilir. Yani 3 yıllık bir eğitime gelmeden diyor ki benim için çok uzun bir süre dedim.
Evet.
Sonrasında lise mezunu olduğum için bana dediler ki usta öğretici belgesi sahibi kaynakçı meslek kodu ile SGK belgesi çalıştığını kanıtlayan bir ustanın yanında 27 haftalık bir eğitim ve çalışma sonunda ustalık sınavı girebileceğimi söylediler.
Evet. Evet. Ustalık telafi programı
27 hafta. Evet. Yani 27 hafta yaklaşık işte bir yılın 52 hafta olduğunu düşünürsek yaklaşık gene 6 ay dediğiniz gibi bir zamana denk geliyor.
6 ay.
Hı hı. Kendim iş yerini bulmam gerekiyormuş. Bu konuda çok çevreye sahip olmadığım için usta öğretici belgesi sahibi ustaları bulmak zor olacak. Acaba meslek eğitim merkezindeki memur arkadaşlarım bu ustaların iletişim numaralarını istesem bana yardımcı olurlar mı demiş. Az önce cevap verdiniz zaten ama.
Yani dediğim gibi okul ve kurumların normal bir bilgi paylaşımı, yani bu şekilde telefon veya bilgi paylaşımı yapması hani bana pek doğru gelmiyor. Çünkü kişisel verilerin korunması da var. Ona uygun etik değil.
Hı hı.
Ancak havuzunda bulunan veya işte meslek eğitim merkezlerine öğrenci alabilirim diyen işletmeler varsa oralara yönlendirme yapabilirler. Sanırım orada bir soruda yanlış hatırlamıyorsam işte sigorta primi falan dediniz de Eğer işletmenin ustalık, kaynakçılık üzerine ustalık belgesi varsa veya üzerine usta ölçek belgesi varsa kayıt yapılabilir. Onda herhangi bir sıkıntı yok.
Hasan,
Arkadaşımız ama okulların maalesef sınırlı, hele küçük bir ilçedeyse işletmelerimiz genellikle sınırlı oluyor. Ama organize sanayilerde büyük, büyük şehirlerde fazla.
hı hı.
O yüzden küçük bir yerdeyse işletme sıkıntısı yaşayabilir. Kendisi bulması daha sağlıklı.
Hasan Hocam, hani bu aslına bakarsanız hani bu vesileyle söylemiş olalım. Ustalarımız bu programlara ilgi gösterirlerse, yani ustalık kalfalık belgesi alırlarsa, usta ölçülük belgesi alırlarsa, bunların hani zaten sigorta günleri fazla oluyor ustaların. Devletin katkıları da onlara olacağı için hem iş yerinde çırak bulma sıkıntısı aza inecek, hem meslek edindirecekler, kendileri de faydalanacak. Yani ustalarımızın birçoğu mesela benim yakinen tanıdığım bir şey var matbaacılık sektöründe. Neredeyse sektördeki birçok kişinin bu belgesi yok. Yani bu belgesi olmaması demek aynı zamanda yanında da birini çalıştırırken hani devletten bir destek alabilecekse onu da alamaması demek.
Evet.
Siz bu konuda bir şey söylemek isterseniz onları da dinleyelim Hasan Hocam.
Şimdi şöyle, devlet destekleri asgari ücrete gelen zam oranı da arttı. Ve şu anda yani az bir rakam değil. 4253 lira bir öğrenci için verilen destek az bir rakam değil.
Hı hı,
Bunun da bir 17-18 yaşındaki bir genç, 19 yaşındaki bir genç için düşünürsek alacağı harçlık yani büyük bir para, çok küçük, küçümsenecek bir para değil.
hı hı,
Şimdi matbaacılıktan bahsettiniz.
hı hı,
Matbaacılık meslek dalı daha sonra eğitim kapsamına alınan bir dal. Yani daha doğrusu mesleki eğitim kapsamına alınan bir alan dal. O yüzden ondan fazla o meslek dalından ustalık belgesi olan fazla kişi olmayabilir.
hı hı,
Ama çalışmışlıkları var bu ustaların. O yüzden en yakın meslek eğitime gelerek 35. maddeye göre denklik yaptırsınlar. Belgelerini alsınlar.
hı hı.
Ben buraya gelen bütün ustalara söylüyorum. Şartlarınız tutuyorsa belgelerinizi alın. Belgesiz eleman çalıştırmayın. Çünkü daha önce başımıza geldi, hemen öğrenciyi almak istiyor ama şartları tutmuyor. 30 yıldır aynı mesleği yapmış ama belgeyi almamış.
Evet
Yani bana işime yaramaz, bana lazım olmaz gibilerinden hiç belge almamış.
işte.
Ama öğrenci alacağı zaman işte bunlar lazım oluyor. Çünkü o kesin ve kesin ustalık ve usta ölçek belgesini istiyoruz biz. O yüzden bu zaman bu sefer de kendisi bir süreç içine giriyor. Önce kalfalık belgesi, sonra ustalık belgesi, sonra usta ölçek belgesi derken aradan 6 ay geçiyor.
Evet.
Bu sefer 6 ay boyunca öğrenci kaydedemiyoruz.
<clears throat> Hasan Hocam bu alanda mesleki eğitim merkezlerine ek olarak meslek liseleri de mi bu ustalık belgesini ve düzenleyebiliyor? Sanki öyle bir duyum vardı da.
Şimdi şöyle, bizim 35. maddeye göre illerde denklik komisyonları oluşturuluyor. İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde denklik komisyonu oluşturuluyor ve denklik almaya yetkili okullar belirleniyor.
Hı hı.
Şimdi mesela benim bulunduğum ilçede bir tek denkliği biz alıyoruz. İki tane daha lise var. Meslek Eğitim Merkezi programını uygulayan ama onlar denklik almıyorlar. Denklikleri bana gönderiyorlar. Biz İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nce oluşturan komisyonda incelettiriyoruz.
Hı hı.
Onay geldikten sonra arkadaşlar sınav alıyoruz. Ama diğer okullarda ustalık telafi programı, normal öğrenci için mesleki eğitim ve diploma programı ve kalfalık ve ustalık sınavları yapılabiliyor.
Anladım. Ya
Onları da otomasyon, MSM otomasyonu onlara da açık.
diğer bir soruyla devam edebiliriz aslında. Benim soracağım çok şey var Hasan Hocam bulmuşken ama tabii ki.
Hocam, ben de bir soru sormak istiyorum. Ustalık kalfalıkla alakalı yine konuşuldu. Onun üzerine sormak istiyorum. Yorumlardan okuyacağım.
Hı hı.
Hocam merhabalar. Kalfalık için 750 saat, ustalık için 750 saat ayrı ayrı mı halk eğitim merkezlerinde saat doldurmamız gerekiyor? Yoksa bir tane 756 saat hem kalfalık hem de ustalık için yeterli midir diye soruluyor.
Bu soruyu hep soruyorlar, evet hocam.
Şimdi
Evet.
756 saatlik belge varsa kalfalığa girmeden direkt ustalık sınavına giriyor.
Evet.
Orada kalfalık için ayrıyeten bir sınava girmeyecek arkadaş. 756 saatlik bir kurs belgesi varsa elektronik sınava girmeden, elektronik sınavdan muaf olarak direkt ustalık beceri sınavına girebiliyor. Yani kalfalık için tekrardan sınava girmesine gerek yok.
Her branş için aynı mı ayrı mı uygulama? O da sorulmuş.
Tüm branşlar için aynı 756 saat. Bütün meslek dalları için.
Tamam.
Ya bir Havva hocamın sorduğunun sorusunun hani biraz daha açacak olursak, şimdi bizim alanlar, halk eğitimdeki eğitim verilen alanlar birbirine çok yakın Hasan hocam. Örnek veriyorum işte diyelim ki dikiş alanından birisi, nakış alanından birisi.
Hı hı.
Yani dışarıdan baktığın zaman hani giyimdir, şudur, budur çok böyle büyük ayrımlar varmış gibi. Özellikle erkek gözüyle bakınca işte biz hepsi aynıymış gibi geliyor bize. Ama orada içinde kendi ayrı ayrı bölümlere ayrılıyor onlar. İşte o giyim alanda o belgesini tamamlayanlar gidip ne bileyim başka bir alanda o saatlerini gösterdiğinde ya diyor ki işte bu giyim alanına giriyor, bu belge başka bir alana giriyor. 756 saatlik toplam belge sayısına, saat sayısına ulaşmış olsa bile uymadığı için alanlar bir sefer geride kalmış oluyor. Onlara da arkadaşların takip etmesi gerekiyor sanırım.
Evet. Şimdi bir adaylarımız geliyor. Elinde 7-8 tane kurs belgesi var.
Hı hı.
7-8 tane kurs belgesi var. Bunları biz ilk önce sizin Halk Eğitim Merkezi modülüne bakıyoruz. Karşılığı bizdeki karşılığı diye. Bulamazsak okullarımızda komisyon oluşturuyoruz.
İlgili alan öğretmenleri veya en yakın, mesela bizde el sanatları öğretmeni yoksa moda tasarımı öğretmeniyle beraber komisyon oluşturuyoruz. Onlara bakıyoruz. Bu belge en uygun müfredat olarak bizdeki hangi dala tekabül ediyor? Böyle bir komisyon oluşturuyoruz. Bu komisyonun tutanağıyla beraber yine denkliğe, İl Milli Eğitim'e denkliğe gönderiyoruz. Dediğiniz gibi her meslek dalı her şeye uymuyor. Ama biz onu komisyon kurulundan bütün modülleri inceleyerek bir tutanak halinde dosyalandırıyoruz.
Evet.
Sonra bir İl Milli Eğitim'e gönderiyoruz. Ondan sonra denklikten geçiyor.
Havva Hocam, süreye bakıyorsunuz sanırım. Süremiz biraz azaldı gibi.
Evet.
İsterseniz bir sonraki video için gene sorularımız var. Bunu kapatalım. Arkadaşlarla beraber diğer videoda buluşalım. Sizler için de uygunsa.
Evet.
Tamam.
Çok teşekkür ederiz.